T'den AC ve EF doğrusuna paralel olacak şekilde bir çizgi çiziyorum. Buraya alfa, buraya alfa dersem Z'den dolayı buranın da alfa olduğunu göreceğim. Bakın bu parça bu parçaya eşit geldi. Buraya beta, buraya beta dedim. Yine burada Z'den dolayı şuraya da beta diyeceğiz. Bu parça yine aynı şekilde buna eşit geldi diyebiliyoruz. İki doğru arasındaki uzaklığa bakalım şöyle. Bunun 4 santim olduğu verilmiş. Şimdi bu buna eşit olduğundan ve de bu, bu ve bu birbirine paralel olduğundan dolayı bu parça da bu parçaya eşit gelmek durumundadır. Burası 2, burası 2 gelecek o zaman. İki doğru arasındaki uzaklık 4 santim olarak verildiğinden dolayı iki eş parçaya ayırdık. Şimdi şu bir açıortay. Bu açıortayın bir kolu, bu da açıortayın diğer kolu. Açıortaydan kollara indirdiğimiz dikler birbirine eşittir. Bir indirdiğimiz dik bu 2 santim olan dik olsun. Diğer indirdiğimiz dik de bu dik olacak. Bunun da 2 santim olduğunu söyleyebileceğiz. Şimdi taralı ya da boyalı üçgenimizin tabanının 6 santim olduğunu görüyoruz. Yüksekliği de burada 2 santim olarak gelmiş. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 6 santimetre kare bu boyalı üçgenin alanı olacaktır. Doğru cevap B şıkkında. ABC ve EDF üçgenleri ikizkenar üçgenler. ABC'de şöyle tabana bir dik attığım zaman tabanı iki eşit parçaya böleceğim. Taban 8 santim olduğundan dolayı buraya kadar 4 santim, buraya kadar 4 santimdir diyebilirim. Şuraya kadar 2 santim geldiğinden bu kısmın 2 santim olduğunu söyleyebildik. Şimdi gelelim ne yapalım? Bir de sarıda EF'yi taban olarak kabul edelim. Oraya bir dik atalım. Buraya kadar da bakın 2 birim geldi. Şimdi EDF de ikizkenar üçgen olduğundan dolayı tabana attığım dik tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Buraya kadar 3 santim olduğu için buraya kadar da 3 santim gelir diyebiliyoruz. Şimdi şu yukarı bakalım. Dik attığımız zaman 4'e 4 bölmüştü. Dikten dik indik. Öklit yaparsam buranın da 4 olduğunu görebiliyorum. Pekala. Burası 4 ise burası da 4. Yani sarı üçgenimizin alanını bulmak istersek eğer burada taban çarpı yükseklik bölü 2 demeliyiz. Tabanı 6 birim olarak, 6 santim olarak alıyorum. Yüksekliğimiz de 4 oluyor. Bölü 2 dediğimiz zaman 12 santimetre kare DEF üçgeninin alanı gelmiş oluyor. Doğru cevap B şıkkında.
BE 1 santim, E üssü C 10 santim demek ki BC 11 santim, AB de 6 santim olarak verilmiş. Şimdi D noktasından AB'ye paralel olacak şekilde böyle bir dik indiriyorum. Şimdi bu birebir olduğundan dolayı bu indirdiğim dik ABC üçgeninin orta tabanı, tabanı 6 olarak kabul edersek orta tabanda tabanın yarısıydı. Buraya 3 santim diyebiliriz. Şimdi dikkat edersek şuradaki parçanın alanı 3 çarpı 10 bölü 2'den 15 santimetre kare olacaktır. Ben bu parçayı ABC üçgeninin alanının tamamından çıkarttığım zaman istenilen birinci parçanın alanı gelmiş olacaktır. Şimdi ABC üçgeninin alanı 6 çarpı 11 bölü 2. Ben bundan getiriyorum, ne yapıyorum? Şu parçayı çıkartıyorum. Yani 15'i çıkartıyorum. Ne kalıyor geriye? İstenen parçanın alanı kalmış oluyor. Bu da 18 santimetre kare ile D şıkkında. AD'nin uzunluğuna A birim diyelim. Buradaki alanımız A, buradaki alanımız da B kadar olsun. Şimdi A'yı hesaplayalım. Yani bu üçgenin alanını hesaplayalım. 1 bölü 2 çarpı 2 kök 2 çarpı A çarpı sin 45. B'nin alanını hesaplayalım. 1 bölü 2 çarpı A çarpı 3 çarpı sin 30. Yani sinüs alan formülünü kullanarak A'yı B'yi bulduk. Şimdi bunları oranlarsak eğer istenilen sonucumuz gelecektir. 1 bölü 2'leri A'ları oranladık. 2 kök 2 çarpı sinüs 45'in kök 2 bölü 2 olduğunu biliyorum. Bölü aşağı tarafta da 3 çarpı 1 bölü 2 var. Çünkü sinüs 30 1 bölü 2. Şurada ikiler de sadeleşti. 2 kök 2 ile 2'yi çarptığımız zaman 4 olacak. Aşağıda da 3 var. Doğru cevabımız C şıkkında 4 bölü 3. AB kenarı 3. Çünkü bu üçgenimiz 3, 4, 5 üçgeni. Buraya alfa, buraya da alfa diyelim. Şimdi taralı üçgenimizin alanı 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3 çarpı sinüs alfadır. Sinüs alan formülüyle bunun alanının böyle olduğunu söyleyebiliriz. Sinüs alfayı bulduğumuz zaman soru bitmiş olacak. Sinüs alfayı da şu dik üçgenden bulabiliriz. Karşı bölü hipotenüstü. Yani sinüs alfamız karşıda 4, hipotenüste 5 olmasından dolayı 4 bölü 5'tir. Hemen burada işlemi yaptığımız zaman da 6 bölü 5 olarak üçgenimizin alanı B şıkkında. Bir pratik vererek başlayalım. Bir tane üçgenimiz var. Bu üçgende birbirine böyle paralel çizgiler çekerek gelmiş olalım ve parçaladığı yerlerde birbirlerine eşit olsun. O zaman bu üçgen alanına A dediysem buradaki şeklin alanı 3A, burası 5A, burası 7, burası 9, işte burası 11A şeklinde tek sayılar olarak devam edecektir. Bunu gelelim şeklimize uyarlayalım. S1'in A olduğunu, S2'nin 3A, S3'ün de 5A olduğunu söyleyelim. Şimdi S3 burada 15 olarak verilmiş. Yani 5A'nın 15 olduğu söylenmiş. Bize A artı B soruluyor. Yani S1 ile S2'nin alanı toplamı, yani 4A sorulmakta. 5A burada 15 ise A'nın 3 olduğunu söyleriz. 4A istendiği için de bunu 4 ile çarptığımız zaman doğru cevabın 12 ile C şıkkında olduğunu söyleyebiliriz.